Altaş T V Ana Haber'den iyi akşamlar. Gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Ordu'da ne yaşandıysa, dünyada ordu ilgilendiren ne varsa ekranlarınıza taşıyacağız. Mübarek aydayız, üçüncü gündeyiz. E, orucumuzu açtık on sekiz otuz itibariyle. Oruçlarımızın kabul olmasını Allah'tan temenni ederek, dua ederek bültene başlamış olalım. Şimdi ilk olarak elli dört ilde, aralarında Ordu'nun da bulunduğu elli dört ilde Hücre on beş operasyonu gerçekleştirildi. Kimlere yönelik gerçekleştirildi? Tefecilere, mali suçlara ve dolandırıcılara yönelik Hücre on beş operasyonları gerçekleştirildi. üç yüz otuz dört şüpheli gözaltına alınırken, tekrar ifade edeyim, Ordu'nun da bulunduğu elli dört ilde üç yüz otuz dört şüpheli gözaltına alındı, yüz yirmi üç kişi de tutuklandı.
Ordu'da Hücre on beş operasyonu düzenlendi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada tefecilere, dolandırıcılara ve mali suç örgütlerine yönelik elli dört ilde Hücre on beş operasyonu düzenlendiğini duyurdu. Ekiplerce yakalanan üç yüz otuz dört şüpheliden yüz yirmi üçünün tutuklandığını ifade eden Yerlikaya, dördü hakkında adli kontrol kararının verildiği, diğerlerinin işlemlerinin sürdüğü bilgisini paylaştı. Yerlikaya şüpheliler hakkında tefecilik, kamu kurum ve kuruluşlarının zararına yönelik nitelikli dolandırıcılık, kişilere karşı nitelikli dolandırıcılık, resmi ve özel belgede sahtecilik, ihaleye fesat karıştırma ve vergi usul kanununa muhalefet suçlamasıyla Cumhuriyet Savcılıklarınca soruşturma başlatıldığını duyurdu. Operasyonlarda ruhsatsız on üç tabanca ve altı av tüfeği, çok sayıda çek senette dijital materyalin ele geçirildiği bilgisini paylaşan Yerlikaya, valilerimizi, operasyonları koordine eden Cumhuriyet Başsavcılıklarımızı ve operasyonları gerçekleştiren kahraman polislerimizi tebrik ediyorum.
Şimdi aslında bir hücre operasyonu da ekranda gördüğünüz üzere fındığa yapmak lazım. Ee, üzerinde bu sene gerçekten çok kötü oyunlar oynandı. Hiçbir zaman serbest piyasa T M O fiyatını bulmadı. Ta ki yılbaşını geçene kadar, yılbaşından sonra yüz otuz lirayı buldu, nazlandı derken fiyat yeniden aşağı düştü. Orada o karboran varken insanlar değil evlerinden, köyden fındık getirmeyi bırakın, merkezde evlerinden çıkamazken fındık fiyatı yükselişteyken Tekrar fındık fiyatı düşüşe geçti. Tabelalar yüz otuz lirayı görmüşken ziraat odaları fiyatın yüz elli yüz altmış lira olacağını belirtip üreticiyi sakin olmaya ve fiyat daha fazla artınca fındığını satmaya teşvik ederken buyurun fiyat yüz yirmi beş Türk lirasına yeniden geriledi.
Artan maliyetlere rağmen fındık fiyatlarında beklenen yükselişin gerçekleşmemesi üreticileri zor durumda bırakıyor. Gübre, ilaç ve işçilik maliyetlerindeki artışa dikkat çeken üreticiler fındık fiyatlarının en az iki yüz liraya çıkmasını bekliyordu. Ancak serbest piyasada fiyatların bu seviyeye ulaşmaması hayal kırıklığına neden oldu. Serbest piyasada fiyatların geçen yılın seviyelerinde kalması üreticilerin alım gücünü de olumsuz etkiliyor. Ordu'da serbest piyasada fındık fiyatları düşüşe geçti. Geçtiğimiz günlerde yüz otuz lira seviyesinde işlem gören fındık yüz yirmi beş liraya geriledi. Üreticiler artan maliyetler karşısında emeğinin karşılığını alamamaktan şikayetçi. Bölgede fındık ticareti yapan kesimler fiyatların küresel piyasalardaki gelişmelere bağlı olarak dalgalandığını belirtiyor. Ancak üreticiler özellikle yurt dışına yapılan ihracatın artmasına rağmen iç piyasada fiyatların düşük seyretmesini anlamakta zorlanıyor. Yeni sezon öncesi üreticilerin en büyük beklentisi fındık fiyatlarının maliyetleri karşılayacak seviyeye yükselmesi.
Şimdi fındığı bekleyen bir başka tehlikede zaten geçtiğimiz izotermde kırk yılda bir yaşanacak olan izotermi yaşadık. Sıcaklıklar sahilde bile eksi yedi, eksi sekiz dereceye kadar düştü. Ziraat odaları bu hafta itibariyle bahçede fındığın ne kadar etkilendiğini raporlayacaklar. Önümüzdeki günlerde sahilde değil orta kesimlerde fındık bahçelerinin yeşillendiği bölgeleri bekleyen bir risk daha var. Çünkü meteoroloji yarın için zirai don uyarısında bulundu Ordu için. Özellikle orta ve yüksek kesimlerde eksi yedi, eksi sekiz dereceye kadar yine sıcaklıkların düşmesi beklenmekte. Tekrar altını çizeyim. Geçtiğimiz hafta yaşanan meteorolojik izotermde fındığın ne kadar zarar görüp görmediği henüz belli değil. Ziraat odaları bahçede çalışmalarına devam etmekte. Şimdi aslında eskiden bu haberleri çokça ekranlarınıza taşıyorduk. Çünkü çok fazla oluyordu. Vatandaşlarımız organ bağışı gerçekleştirip yıllardır organ bekleyen insanlara umut oluyordu. Ya bu son zamanlarda azaldı ya da daha az haber olmaya başladı. Medyaya çok fazla yansıtılmadı bilmiyorum ama biz ekranlarınıza daha az hale getirir duruma geldik. Akkuşlu bir vatandaşımız elli yaşındaki Aysel Mısırcı hayatını kaybetti. Organları ise üç kişiyi yeniden hayata döndürdü.
Akkuşlu Aysel Mısırcı üç kişiyi hayata bağladı. Samsun'da yaşayan Aysel Mısırcı bir hafta önce beyin kanaması nedeniyle Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yoğun bakımda tedavi altına alındı. İki çocuk annesi Aysel Mısırcı'nın yapılan tüm müdahaleye rağmen beyin ölümü gerçekleşti. Yetkililer aile bireyleriyle görüşerek organ bağışı için izin istedi. Ailesinin onay vermesinin ardından hastanın iki böbreği ve karaciğeri operasyonuna alındı.
Organları şu anda az önce çıkarttık, e, temin ettik. Bundan böyle e, karaciğer İstanbul'da nakledecek. İki böbreği de biz e, on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde e, hastalarımıza bekleyen, böbrek nakli bekleyen hastalarımıza nakledeceğiz. E, bu çok önemli bir olay. Özellikle e, organ bekleyen hasta sayısı her gün artmakta ve kadar elimizdeki organlar da maalesef yeterli değil. Sadece canlı vericiyle bunu karşılamak mümkün değil. Ve e, özellikle Karadeniz bölgesinde e, artan sayıda kadavra bağışlarının olması hem bizlere hem de bekleyen hastalarımıza gerçekten ümit oluyor.
Karaciğer askeri uçakla İstanbul'a gönderilirken böbrek Samsun'da iki kişiye nakledilecek.
Efendim İkizce ilçesinde ise talihsiz bir olay yaşandı. yetmiş beş yaşındaki Ahmet Zompur telefonunu su deposuna düşürdü. Telefonunu kurtarmak isterken kendisi de su deposuna düştü ve maalesef derinliği iki metreyi bulan su deposunda boğularak hayatını kaybetti. Ahmet amcamıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Üzücü olayın adresi İkizce ilçemiz oldu. Kabadüz'de devam edeceğiz. Ordu, Çambaşı biliyorsunuz Ordu'nun kışın turizm merkezi, Ordu'nun misafir e, salonu diyebiliriz Çambaşı için. Fakat en büyük sıkıntımız yol. Hem yatırımcıyı götürme noktasında, turisti taşıma noktasında ciddi sıkıntılar yaşadığımız noktalardan birisi. Fakat son yapılan yatırımlarla birlikte, ikmal ihaleleriyle birlikte yolda da çalışmalar hızlandı. Kar kış demeden çalışmalar devam etmekte.
Ordu'nun kayak merkezi ve doğa harikası yaylaları bu yolu bekliyor. Ordu'nun yaz ve kış turizmi açısından önemli destinasyon noktalarından olan Çambaşı Yaylası'nın ulaşım konforunun artması adına çalışmalar sürüyor. Bu güzergaha ulaşımı sağlayacak en önemli güzergahlardan biri hiç şüphesiz Ordu Kabadüz yolu. Zorlu arazi şartlarında kimi zaman ara verilen, kimi zaman yaşanan sıkıntılar nedeniyle projede çalışmalar yıllardır devam ediyor. Mevsime bağlı olarak zaman zaman hızı yavaşlayan ya da duran yol yapımında kar yağışı bu kez çalışmalara engel olamadı.
Kabadüz Belediye Başkanı Yener Kaya sosyal medya hesabından yol çalışmalarıyla ilgili bir video paylaşarak kar ve soğuğa rağmen projenin bazı noktalarında çalışmaların devam ettiğini duyurdu. Bu görüntüler gösterdi ki ilçeye ve yaylalara ulaşımı büyük ölçüde rahatlatacak olan projede çalışmalar aralıksız olarak devam ediyor. Tamamlanıp Kabadüz-Çambaşı yolu ile birleştiğinde Ordu turizmine önemli katkılar sunacak olan Ordu Kabadüz yolu şehre değer katacak. Hem yaylalara ulaşım kolaylaşacak hem de bölge insanı konforlu bir ulaşıma kavuşmuş olacak.
İşte mecliste yeni bir yargı paketi gündemde. Artık günümüzde çok yaşıyoruz maalesef. Trafikte yol kesenler, düğünlerde silah atanlar, asker uğurlamasında silah atanlar, vatandaşın huzurunu kaçıranlar artık eskisi kadar bu işlemleri kolay yapamayacaklar. Çünkü tüm bu saydığım fiiliyetlere hapis cezası gelmekte. Çünkü yargı paketinde mecliste geçtiği takdirde yolda aracın önünü kesenlere üç yıl, düğün ve asker uğurlamalarında ise silah atanlara on yıl hapis söz konusu.
Toplum huzurunu bozan suçlarda cezalar ağırlaşıyor. Meclise sunulacak yeni yargı paketinde önemli düzenlemeler var. Detayları Adalet Bakanı Yılmaz Tunç paylaştı. Öngörülen düzenlemelere göre trafikte yol kesmek müstakil suç sayılacak. Bu suçu işleyen üç yıla kadar hapis ve bir yıl ehliyetten men cezası alacak. Makas satana elli bin lira, drift yapana seksen bin lira ceza verilmesi gündemde. Ambulans, itfaiye ve polis aracına yol vermeyene yirmi bin lira ceza uygulanacak. Alkollü araç kullanmanın cezası dokuz bin iki yüz altmış yedi liradan elli bin liraya çıkarılacak. altı aydan iki yıla kadar hapis cezası uygulanacak. Bölgemizde yaygın olan düğün, nişan ve asker uğurlamalarında silahla ateş edene on yıla kadar hapis cezası verilecek. Meskun mahallede silahla veya kuru sıkıyla ateş eden beş yıla kadar hapis cezası alacak. Ruhsatsız tüfek bulundurana otuz bin, izinsiz kuru sıkı taşıyana yirmi bin lira ceza uygulanacak.
Sadece Ordu'da değil, tüm ülkemizde kahverengi kokarcayla mücadele sıklıkla devam etmekte. Ordu'da bu yıl iki yüz bin kışlak ilaçlanacaktı kış aylarında ama çoktan bu rakam geçildi. Sadece Ordu'da değil, kokarcanın etkili olduğu tüm bölgelerde ciddi şekilde mücadele edilmekte. Bu kapsamda Tarım ve Orman Bakanlığı yeni hibe başlattı. Kokarca ile mücadele edecek örgütlere hibe desteği verme kararı aldı.
Tarımsal örgütlere biz hibe desteği veriyoruz. Geçtiğimiz yıllardan farklı olarak bu sene e, ayrıca kokarca mücadelesinde ihtiyaç duyulan e, zirai mücadele alet ve makinaları da bu, bu sene ilk defa hibe programına alındı. Bu kapsamda iki yüz ve üzerinde üyesi bulunan tarımsal örgütler, bu kapsamda e, özellikle ziraat odaları olabilir, e, tarımsal kalkınma kooperatifleri olabilir. E, bunlar her yirmi bir üyeleri için bir adet makine olmak üzere kokarca mücadelesinde kullanmak üzere e, zirai mücadele alet ekipmanı alabilirler. Biliyorsunuz kokarca'da e, çok önemli bir e, zararlı mı? Zararlı. Bu zararlının zararını en aza indirmek için mücadele yollarından bir tanesi de biliyorsunuz kimyasal mücadele. Bu kimyasal mücadelede kullanılacak makine ekipman da e, bizim hibe desteği kapsamına alındı bu sene. Bundan da e, tarımsal üretici örgütlerinden başvuru bekliyoruz.
İl Sağlık Müdürlüğü'nden deprem uyarısı geldi. Tabii korkmayın, hani deprem olacak diye bir açıklama yapmadı İl Sağlık Müdürlüğü. Zaten alanları da değil. Ee, ama korkmayın ama tedbirli olun. Çünkü biz burada kimi konuk aldıysak, Türkiye'de hangi jeofizik uzmanıyla konuştuysak, herkes Kuzey Anadolu fay hattında bir deprem beklemekte ve Allah korusun Sivas ve Tokat'ta olacak altı nokta beş şiddetinde bir depremin sahil kesimlerde sekiz şiddetinde hissedileceğini ifade etmekte. Tedbirli olun, bu yüzden tedbirli olun. Bir yandan Yedisu yine bize yakın bir nokta. Yedisu'da büyük bir deprem beklenmekte. Deprem sadece ülkemizin değil, bizim de gerçeğimiz. Orada ilkokul kitaplarında geçtiğimiz yıllarda anlatıldığı gibi depremde risksiz bir ildir. Gayet de riskli bir il. Diğer taraftan Karadeniz'den de geçen bir fay hattı var. Hiç de bir çalışma yapılmadı üzerinde. Yani ne yapar, ne zaman deprem üretir, kaç şiddetinde üretilir hiçbirimiz bilmiyoruz. Neyse biz haberimize dönelim. İl Sağlık Müdürlüğü yaptığı uyarı ile deprem esnasında yapılması gerekenleri hatırlattı.
Deprem haftasında ülkenin deprem gerçeği bir kez daha hatırlatıldı. Ordu İl Sağlık Müdürlüğü deprem haftası dolayısıyla olası bir deprem anında vatandaşların alması gereken önlemlerin altını çizdi. Müdürlük tarafından yapılan bilgilendirmede panik yapılmaması ve güvenli bir alanda korunmanın hayati önem taşıdığı vurgulandı. Yetkililer deprem sırasında baş ve vücudu koruyacak bir pozisyonda kalınması, sarsıntı geçene kadar yer değiştirilmemesi ve kesinlikle asansör kullanılmaması gerektiğini belirtti. Ayrıca acil durum ekiplerinin yönlendirmelerine uyulmasının can güvenliği açısından kritik olduğu ifade edildi. Müdürlük vatandaşları afet bilinci konusunda daha duyarlı olmaya davet ederken deprem anında doğru hareket etmenin hayat kurtarıcı olabileceğinin altını çizdi.
Altınordu Belediyesi'nin girişimleriyle birlikte bilimin kahramanları Ordu'da buluştu.
Her yıl yüzden fazla ülkeden üç yüz binden fazla çocuk ve gencin katıldığı Bilim Kahramanları yirmi birinci First Lego League Challenge Ortaokul Lise Yerel Turnuvaları Karadeniz'de ilk kez bu yıl Ordu'da düzenlendi. Altınordu Belediyesi Bilim Kahramanları Derneği ve Ordu Üniversitesi işbirliğiyle gerçekleştirilen turnuvaya on ilden beş yüze yakın yarışmacı katıldı. Ordu Üniversitesi Tıp Fakültesi Morfoloji binasında yapılan turnuvada takımlar bu yıl okyanusları keşfeden insanların karşılaştığı sorunları derinlemesine inceleyerek, bu sorunlarla ilgili yenilikçi çözümler geliştirip ve inşa edip kodladıkları robotlarıyla bu kavramları pekiştirmek adına Lego modellerinden yapılan görevleri tamamlamaya çalıştı.
Uzun yıllardır burada bir etkinlik yapmak istiyorduk ama bir türlü imkanımız olmamıştı. O yüzden Altınordu Belediyesi'ne ve değerli kıymetli başkanımız Ulaş Başkan'a çok teşekkür ediyoruz bu etkinliğe ev sahipliği yaptıkları için. Çorum, Sinop, Rize, Trabzon, Samsun gibi farklı illerden takımlar buraya geldi.
Bugün burada olmaktan çok büyük mutluluk duyuyoruz. Takımlarımızla, orduyla çok büyük gurur duyduk.
Çok emek verdiler ve bu yolda ilerlerken çok şey kazandıklarına çok inanıyorum.
Yarışmaların ardından dereceye giren takımlara ödülleri takdim edildi. Turnuvada başarılı olan takımlar İzmir'de düzenlenecek olan ulusal turnuvaya katılmaya hak kazandı.
Ordu'da Ramazan'ın gerçekten farklı bir heyecanla, gelenekle yaşatıldığı yerlerden birisi Ünye ilçemiz. Ünye Belediyesi'nin etkinlikleriyle birlikte de vatandaşlarımız iftar sofralarında buluşmakta. Ünye Belediye Başkanı Hüseyin Tağlı da vatandaşları o sofrada yalnız bırakmıyor.
Ünye Belediyesi Ramazan ayı boyunca hizmet vereceği gönül sofrasını Adnan Menderes Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi salonuna kurdu. Ünye Belediyesi aşevinde üretilen yemekler iftarını gönül sofralarında açmak isteyen vatandaşlara sıcak bir şekilde ulaştırılarak dağıtımı gerçekleştiriliyor. Basın, Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü koordinesinde gerçekleşen toplu iftar organizasyonunda günlük iki bin kişilik yemek dağıtılıyor. İftarını gönül sofrasında açmak isteyen vatandaşlar bir araya geliyor.
Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan on bir ayın sultanı mübarek Ramazan ayına erişmenin hep birlikte mutluluğunu, huzurunu yaşıyoruz. Tabi Ramazan ayı demek Kur'an demek, ibadet demek, birlik demek, paylaşmak demek, kardeşlik demek.
Biz de bunun güzel bir örneğini hep birlikte hem burada yaşıyoruz hem de hayatımıza yansıtıyoruz. Cenab-ı Allah birlik ve beraberliğimizi daim eylesin diyorum. Cenab-ı Allah Ramazan ayının bu bereketini sofralarımıza yansıtsın. Huzuru kalbimize yansıtsın. İmanı dualarımıza, gönüllerimize yansıtsın diyorum. Dualarımızla beraber tuttuğumuz oruçlarımız kabul ve makbul olsun diyorum. Afiyet olsun şimdiden inşallah.
Okunan ilahi ve Kur'an-ı Kerim tilavetinin ardından dua edildi. Vatandaşlar ezanla birlikte oruçlarını açtı. Belediye Başkanı Hüseyin Tavlı iftar sonrası vatandaşlarla sohbet etti.
İstanbul Korganlılar Derneği yoğun katılımla iftar programı gerçekleştirdi.
Korganlılar iftar programında buluştu. İstanbul Korganlılar Derneği'nin düzenlediği iftar programı yoğun katılımla gerçekleşti. Dernek Başkanı Abdullah Dere ve dernek üyeleri organizasyonda Korganlı hemşerileriyle bir araya geldi. Programa AK Parti M K Y K üyesi Avukat Temel Başalan, Büyük Birlik Partisi Genel Başkan Yardımcısı Muhittin Açıcı, Bağcılar Belediye Başkan Yardımcısı Ali Erdoğan, geçmiş dönem Eyüp Sultan Belediye Başkanı Deniz Köken, Kordef Başkanı Fatih Yeşilçayır, Ordef Başkanı Necati Özdemir, önceki dönem Korgan Belediye Başkanı Tuncay Kiraz, dernek üyeleri ve çok sayıda davetli katıldı. Başkan Abdullah Dere, Ramazan'ın manevi iklimini hemşerileriyle bir arada yaşamanın mutluluğunu yaşadığını belirterek programa katılım sağlayan herkese teşekkür etti.
Bu akşam burada bin kişiye yakın Korganlarla bir araya geldik. İftarımızı açtık. Herkesin Ramazan'ını kutluyorum. Tüm Korganlı hemşerilerimize bizleri yalnız bırakmadıkları için, iftarımıza teşrif ettikleri için teşekkür ediyorum tüm, tüm üyelerimize. Derneğimizden bahsetmem gerekirse kısacası bin dokuz yüz doksan beş yılında kurulan ve e, bu yıl otuzuncu yıl olan İstanbul'da kurulan ilk derneğimizdir. Bu anlamda büyük bir organizasyon gerçekleştirdik. Ben buradan yönetim kurulu arkadaşlarıma, e, hepsinin emeği var, hepsine çok teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler diyorum. Allah'a emanet olun.
Ardından protokol üyeleri de bir konuşma gerçekleştirdi.
Biz Ordulu hemşehrilerimizin, Korganlı kardeşlerimizin ve Orduların hep bu zamana kadar hizmetkarı olduk. İnşallah bundan sonra da hizmetkarı olmaya devam edeceğiz. Rabbim gücümüzü artırsın diyorum. Bizi sizlere, ülkemize, milletimize mahcup etmesin diyorum.
Bizler sizler gibi güzel insanlara hizmet etmeye çalışıyoruz. Bugün de burada otuzuncu yılını kutladığımız, otuzuncu yılını andığımız İstanbul Korganlılar Derneği hepimizin Dernekçilikte okulu dediğimiz derneğimizin iftarındayız.
Korgan'da dernekler denince birlik beraberlik adı altında bugün burada bir çatı altında toplanmış olması da beni gerçekten mutlu etti, onur etti.
Organlar Federasyonu'na, İl, İl Derneği'ne hepsine teşekkür ediyorum. Maşallah burası bu akşam ben varım her zaman diyorduk da bu akşam daha da zirve yapmış.
İşte orduluk bu. İşte bugün burada ben Korgan, gerçekten Korganları tebrik ediyorum. Bugün salonlara sığmadılar. Ordular her şeye layık.
Ben de Bağcılar Belediye Başkan Yardımcısı olarak sizleri saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Programda Ramazan'ın maneviyatına değinen sohbetler edildi, Kur'an-ı Kerim okundu, ilahiler söylendi, semazen gösterisi yapıldı.
Ordu Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi tarafından kurulan radyo ve televizyonun ilk yayın konuğu Rektör Profesör Doktor Orhan Baş oldu.
Ordu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Orhan Baş yayın hayatına yeni başlayan G S F T V ve G S F Radyo'nun canlı yayın konuğu oldu.
Bu stüdyo uzun zamandır atıl kalmıştı. Fakat son dönemlerde pek çok kişinin gayretiyle harekete geçirildi. Bu süreçte yardımlarını bizlerden esirgemeyen pek çok insan oldu. Bugün ilk programımızda onlardan biriyle birlikteyiz. Ordu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Orhan Baş konuğumuz.
Güzel Sanatlar Fakültesi Radyo, Televizyon ve Sinema Bölümü bünyesinde kurulan ve YouTube üzerinden yayın yapan T V ve Radyo'nun ilk canlı yayını gerçekleştirildi.
Burası reji odası gibi değerlendireceğiz ileride.
Yayın konuğu olan Üniversite Rektörü Profesör Doktor Orhan Baş, program sunuculuğu yapan Güzel Sanatlar Fakültesi Dekan Yardımcıları Doçent Engin Ümer'le Doçent Doktor Muhsine Sekmen'in sorularını yanıtladı.
T V programınız üniversitemize, ülkemize, Ordu halkımıza hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkürler hocam.
Benim hayalim bir, akademik, idari personel ve öğrencilerin çok mutlu olduğu bir üniversite. Şu anda kampüs içerisinde güzel bir ortam sağladık. Öğrenci yaşam merkezi yaptık. Öğrenci yaşam merkezi sadece öğrencilere has değil. Öğretim üyesi arkadaşlarımız, idari personel arkadaşlarımız buraya gidiyor. Geri dönütler çok güzel.
Rektör Baş, Güzel Sanatlar Fakültesi'nin Ordu'ya sanat alanındaki katkıları ve üniversite radyoları gibi pek çok konuda dinleyicileri bilgilendirdi.
Birimleri kurduk. Bunlar da öğrencilerimizin ve öğretim üyelerimizin motivasyonunu arttırıyor. Karadeniz bölgesinde birinci sıradayız. Türkiye'de iki yüz dokuz üniversite arasında on üçüncü sıradayız.
Kışın turizm deyince akla gelen ilk noktası olan Çambaşı'nda aile kayak kampı uygulaması başlatıldı.
Ordu Kayak Spor Kulübü tarafından Ramazan ayına özel olarak düzenlenen Çambaşı Aile Kayak Kampı, kayak severleri ve aileleri bir araya getiriyor. Çambaşı Kayak Merkezi'nin muhteşem doğası ve kar manzarası eşliğinde gerçekleşecek olan kamp, hem spor hem de eğlence dolu bir deneyim sunmayı hedefliyor. Kampanya kapsamında aileler kayak yapmanın keyfini çıkarırken aynı zamanda Ramazan ayının manevi atmosferini de yaşama fırsatı bulacak.
Ordu Kayak Spor Kulübü olarak Çambaşı Kayak Merkezi'nde Kasım ayından itibaren e, kayak kampı adı altında birçok program yürütmekteyiz. Bu yürütmekte olduğumuz programlar kapsamında Ramazan ayında da e, Aile Kayak Kampı adı altında Çambaşı Kayak Merkezi'nde faaliyetimiz devam edecektir.
Ordu Kayak Spor Kulübü kamp boyunca katılımcılar için kayak eğitimleri ve eğlenceli aktiviteler düzenleyecek.
Bir gece konaklama, yeme içme, e, altı saat kayak eğitimi, kayak ekipmanları dahil bir fiyatlandırma mevcuttur. Bununla ilgili katılım sağlamak isteyen hafta içine özgü daha indirimli bir fiyat, hafta sonları normal fiyat olmak üzere e, kampanya çalışmalarımız e, başlamıştır. Uygulamasına başlandı. Bununla ilgili sürecimiz devam etmekte.
Kamp özellikle kayak sporuna yeni başlayanlar ve çocuklar için uygun bir ortam sunarken, deneyimli kayakçılar da pistlerde kendilerini geliştirme imkanı bulacak. Ramazan ayına özel düzenlenen bu kamp hem spor hem de aile bağlarını güçlendirmek isteyenler için kaçırılmayacak bir fırsat sunuyor.
Detaylı bilgi almak isteyen değerli Ordu, Giresun ve Samsun hemşehrilerimiz Ordu Kayak Spor Kulübü ile iletişime geçebilirler.
Bu haberle bülteni noktalıyoruz. Yarın akşam aynı saatte tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.